Neyse bak, Tayland'da örneğin burayla ilgili hiç video yok. İlk videosunu ben yapacağım. Büyük bir ihtimalle izlenmeyecek. Evet arkadaşlar. Şu an e, Tayland'daki meşhur tren markete geldim. Bu içinden tren geçen pazara. Şimdi dün gece biraz geç uyudum yine. Tayland'da erken uyuyamıyorsun zaten. Sabah biraz da erken kalktım ve buraya geldim. Tam geldiğimde tren geldi. Ee, bir saat sonra geri dönecekmiş. Onu bekleyeceğim bir daha geçişini. Hani bir geçişinin videosunu çektim ama kısa oldu. Şimdi tekrar şey yapacağım. Böyle tam böyle hani geldim, tren geldi. Ben kamerayı çıkartana kadar falan yaklaşmış oldu. O hazırlık anını gösteremedim. Çekemedim. O yüzden dolayı e, şimdi dönüşünü bekleyeceğim onun. Bir saat sonra geri dönecek. on iki on geçe. E, yani hatta kırk dakika sonra. Onu işte o zaman inşallah güzel bir şekilde çekeceğiz. E, Maeklong'dayım. Şimdi buraya nasıl geliniyor size onu söyleyeyim. Biraz çünkü sıkıntılı buraya gelmek. Ha, sıkıntılı derken e, problemli. Şimdi bu gelen trenle de buraya gelebiliyorsunuz ama yol çok meşakkatli. Böyle üç saat falan sürüyor Bangkok'tan. İşte oradan oraya aktarma yapıyorsunuz. Altı araç falan değiştiriyorsunuz onun için. Yani o şekilde söyleyeyim. O birazcık meşakkatli. Ee, onun için şey yapmanız lazım. Ee, daha kolay olan, yani Pattaya'dan gelirken indiğim otobüs durağı Ekamai'den e, buraya gelebiliyorsunuz yüz bahta. İkinci bir yol, turlarla gelebiliyorsunuz. Turlar bin baht istiyor. Ee, ben sordum onu. Turlarla şöyle bir durum var. Sizi bundan sonra şeye götürüyor. Ee, yüzen markete. Buradaki yüzen markette anlaşmalılar. Biraz fiyatlar yüksek Tayland'ın merkezindeki yüzen markete göre. Yani Tayland'ın merkezinde atıyorum yüzen market beş yüz bahtsa burada üç bin, dört bin. Hani ki beş yüz baht da pazarlıkta biraz daha düşer. Size bunu satarken şey diyorlar tur ofisinde. Çünkü ben orada konuştum adamla. yüz elli bahta bineriz diyor lan. Ben internette bakıyorum üç yüz elli baht falan yazmıyor buradaki şeyler. Tur ofisi dedi gel. Yok dedim ya, ben paramı bozdurup otobüs şeye gideceğim, otogara gideceğim. Tam parayı bozdurup orada bir tane taksici geldi. Dedi ki Maeklong'a gitmek istiyorsun. Beni tur ofisinde görmüş. Dedim evet. Dedi beş yüz bahta götürürüm. Lan beş yüz baht çok ucuz. Ben taksiye baktım otelin oradan. Otel, sadece gelmesi beş yüz baht. Bana dedi ki ben seni beş yüz bahta götüreceğim tren markete. Oradan e, şeye götüreceğim. Yüzen pazara. İlk başta yüzen pazara gideceğiz.
Oradan sonra da markete geleceğiz ve hepsi dedi beş yüz baht. Dedim çok ucuz. Bu işte dedim bir sıkıntı var. Geçtim böyle bir köşeye, internette açtım bu dedim taksiler neden ucuz? Şöyle bir şey çıktı. Sizi ilk başta diyorlar floating markete götürüyorlar. Yani yüzen pazara. Yüzen pazarda da üç bin ile dört bin baht arası size şey satmaya çalışıyorlar. Bir saatlik tur. E, üç bin dört bin baht. Yani yüksek paralar. Vermek istemezseniz pazarlıkla en az bin bahta kadar düşüyor diyorlar. Meğersem taksiler <laughs> buradan komisyon alıyormuş. Yani sizi buraya ucuza getirip onlardan komisyon alıyor. İşte arkadaşlar. Tren buradan gidiyor. Yarım saat sonra buralardan bir tren geçecek arkadaşlar. Ve bu pazar bir anda toplanıyor. Aslında şeyi bu. Hani pazarın şey bir farkı yok. Yani normal bildiğiniz Tayland pazarlarından bir tanesi. Biraz burada balık ağırlıklı, biraz balık kokusu biraz fazla, hani bilginiz olsun. Ya bu pazarı bir anda toplayıp tren geçtikten sonra tekrar geri kuruyorlar. Yani çok müthiş. Aslında üstü topluyorlar. Ya altta çok tren raylarına yaklaşmamışlar. Vallahi tren geliyor sanki.
ไอ้นี่ไอ้อ้อยก็ตกใจว่าดูที่อรไทยเป็นอะไรไงท้องไป โอ้ยกระดกหัวขึ้นมาแล้ว ไอ้อ้อยว่าดูที่อรไทยก็เป็นอะไรไปเขาหงายท้องลงไปแล้ว ใครทำอะไรปะวะ
Ve tekrar pazar kuruldu. E, tren gitti. O trenle e, yolculuk etmek isterdim ama dediğim gibi ya çok meşakkatli. Yani bütün gününü yiyor. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi onunla geldin, onunla gidemiyorsun. Çünkü gidişini ya da ya gelişini gidişini çekmek isteyeceksin. Onunla geldin, onunla gidemiyorsun. Bir sonraki trende yaklaşık bir üç saat sonra onu beklesen her türlü otobüse döneceksin. Hani onunla gelip otobüsle dönmek bir ihtimal, belki isteyen yapabilir. Ve burası da işte meşhur tren istasyonu. Burası da Maeklong şehrinin merkezi. Zaten şu ileriden geldim ben. Evet, buradan bu kadar. Oh, yoruldum. <laughs>
The next day.
Evet arkadaşlar, bugün Ejderha Tapınağı'na geldim. Ee, ben burayı hep böyle fotoğraflarda görüyordum ama gerçek olduğunu hiç düşünmüyordum. Abi gerçekmiş ya.
Bangkok'tan buraya otobüs yok. Bir taksiyle anlaşacaksınız. Bir toplu taşıma da yok. Ee, bir taksiyle anlaşacaksınız. Artık makul fiyata buraya geleceksiniz. Başka türlü bir yolu yok. Şöyle göstereyim girişini. Kütüğü kesmişler. Böyle yolu böyle. Şuradan şöyle. Aa, balıklar da var ya. Balıklar gözüküyor mu? Şurada balıklar var. Kesin kutsaldır bu balıklar. Kesin yani. Burası Wat Sam Phran. Ee, Sam Phran Tapınak ya da Ejderha Tapınağı olarak geçiyor. Ve şimdi size hazırsanız gösteriyorum. Ejderha dolanmış bir bina. Böyle bir dua var burada ama. Aa, şurada da yatan Buda var. Yatan Buda'da dua ediyorlar. Ee, içeri giriş ücretsizmiş. Hmm. Ee, sadece sadece yirmi baht gibi bir, yani bir bağış istediler. Ben de yirmi baht koydum. Teşekkür ettiler yani. Şaşkınım. Ha, evet, şu anda ejderhanın içine girdim. Şu anda o binanın, tapınağın çevresindeki e, ejderhanın içindeyim. Vallahi bence Tayland'a gelen arkadaşlar burayı kesinlikle görmeli yani. O kadar yani, <laughs> başka bir şey yok. Ama yol yorucu. Bir de ayakkabıları çıkarıyorsunuz. Bu taş yolda biraz yalın ayak yürüyorsunuz, bilginiz olsun. Sanırım ulaştım. Girişte şöyle bir şey var. Şöyle işte arkadaşlar, şurada göstereyim şu binayı. Şu dragonun içinden yukarı doğru yürüyorsunuz. Normal ve işte yukarıya geldik. İki tane turist arkadaş da var.
Nine.
Hey.
Walk around three times.
Yeah.
Walk around three times.
Üç defa dön dediler burada. Ben de bir üç defa döneceğim. İşte ejderha. Ama manzara müthiş değil mi ya? Uçsuz bucaksız bir Tayland manzarası. Şöyle aşağı doğru olsaydı o kıvrımları gösterirdim buradan da. Öyle bir yol yok.
ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
Şöyle bir üç defa yürüyelim.
Hi, where you come from? Poland. Thank you.
Bakın şurada zaten bir fotoğraf alanı yapmışlar. Oradan gözebiliyorsunuz.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar ya. İyi ki de geldim buraya. Tekrar şöyle bir göstereyim.
นี่ไปขอพรที่เขานี่ลูกขอพรที่เขา
Bir de aşağıdan genel çekim yaparım. Hep fotoğraflarda gördüğüm bu ejderhayı, bu tapınağı görmek müthiş bir duygu. Vallahi gözüm doldu ya. Hani şurayı böyle gördükçe böyle gelmek istiyordum. Şimdi böyle var ya ağlayacağım yemin ediyorum. Dışarı çık. Oh. Ya bak işte bak abi deminden beri buradan üç tur attım, şunu görmedim şu aşağıda bak. Şurası şu e, kaplumbağa şeklinde yapılmış ya. Allah Allah ya. Abi neden böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Aşağıdan onu da bir yakından inşallah çekeriz. Aa, buradan kapatıyorum. Alt tarafta görüşürüz tekrar. Evet, tapınaktan çıkınca abi şöyle bir fil artık elimi desem, belli bir ölçüde maketi mi desem işte anlamadım. Şöyle dua ettikten sonra para atıyorlar ya. Yani her dua ettiklerinde para atıyorlar. Bakın mesela şurada da şöyle ufak bir şey var. Ee, dua edecek yer var ve altında bağış şeyi var. Yani bedavaya dua bile yok burada. <laughs> E, atmak zorunda değilsiniz zaten. Zorunlu değil ama atıyorlar. Hadi onlar da artık saygı duymak lazım. Dua eden arkadaşlar sordum. E, filin altında şöyle göstereyim ben size. Filin altında böyle üç defa dönüyorlarmış bunlar arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle çekim yapsam bir şey olmaz herhalde. Bir şey demediler bunlar. E, sordum ne demek? İyi şans getiriyor dediler. Yani buradan böyle dua ederek böyle filin altından üç defa tur atıyorlar. Acaba şurada balık var mı yine ya? Deminki şeyde balık vardı. Evet, bir şeyler var. Böyle bir kıpırdama var suda. Ne kıpırdaması bilmiyorum. Oğlum yine komodo ejderi çıkmasın ya. O neydi lan, parkta yürürken bir anda ejder çıktı karşımıza. Ananı avradını satayım. <laughs> Yine aklıma geldi bak bu tapınakta. Ve şimdi az önce böyle yukarıdan e, kaplumbağaya benziyor diye gösterdiğim bir şey var ya. Şu an onu geldik, onun da içine girilebiliyor. Yani girecek miyiz? Gireceğiz yani, bunun kaçarı yok. Bunu mesela hiç görmemiştim. Bakın şöyle. O zaman içine giriyoruz. <laughs> Evet ya, ben de şu an Allah Allah. Çok iyi ya. Çok güzel ya. Neyse. Ya burası neden bedava ya?
İçi de böyle yine böyle dua edilecek yerler var. Şöyle buranın heykeli. O içeride ses acayip yankılanıyor. Ya şimdi şunlara şöyle bir vurasım geldi ama vursam büyük ihtimalle bana kızarlar. Hiç öyle bir şey yapmayayım ben. Burada da bu da var. Ve e, şöyle bir rahipler var. Böyle aşağıdan bir sesler geliyor. İneyim ya. Ne olabilir ki? En fazla kameraya kızarlar. Kapatırız canım, ne olacak? Vallahi kaplumbağanın içinde yürüyorum şu an. Size bir şey söyleyeyim mi? İçi çok... Oğlum bunun içi çok büyükmüş ya. Gidiyor böyle. Şimdi burada da bir ne diyelim, küvet mi? Duş alınacak bir yer mi? Tam çözemedim ama. Mesela no entry yazmışlar. Girmeyin diye. Okey, girmeyiz. Gideyim ben ya daha. Vay, yemin ediyorum bir taraftan tırsıyorum ha. Hani ucundan ne çıkacak. Abi o komodo ejderi beni etkiledi ya. Hani artık böyle rahat yürüyemiyorum Bangkok'ta. O akustik efsane iyi. Hani mikrofondan bu akustik. Bir dakika mikrofonu bir kapatayım. Ee, şu anda mikrofonu kapattım. Akustik duyabiliyor musunuz ya? Abi feci güzel ya. Hani bilmiyorum mikrofondan akustik çıkıyor muydu? O yüzden dolayı kapatayım dedim. De ben tırsmaya başladım bunun içine ya. Hala yürüyoruz böyle, yukarı doğru da bir rampa var. Ha, dışarı çıkıyormuş. Okey. That's good. Okey. Tamamdır. Gayet iyi. Daha ne olabilir? Oh, müziklere bak. Şöyle hoparlörlerden müzik çalıyorlar. Burada da herhalde kralın heykeli var. Yani kraldır ya. Başka ne olacak? Başka kim olacak ki? Ben olacak değilim sonuçta. Burada da böyle dönüyoruz. Ya bunların duası galiba döne döne yani. Aslında bizim tavafa da benziyor bir bakıma. Hani şimdi büyük bir ihtimal küfür ederiz bu laftan dolayı ama Yo, lan fil burada. Ha, kaplumbağa arkasında. Tamam, fil buradaysa sıkıntı yok ya. Bak fil burada arkamda şimdi, deminki o fil. Demek ki kaplumbağanın ağzından girdik. Arkasından çıktık. Arkasından çıktık. Neyse bak, Tayland'da örneğin burayla ilgili hiç video yok. İlk videosunu ben yapacağım. Büyük bir ihtimalle izlenmeyecek. Alıştım artık ya. Uğraşıyoruz, uğraşıyoruz, uğraşıyoruz ama bir karşılığını da alamıyoruz ya. Para kazanmıyoruz. Abone sayımız az. Kimse videoları izleyip beğenmiyor. Yani izleyip abone olmayan kişi sayısı da fazla. Arkadaşlar bari abone olun ya. <laughs> Hani bak bir abone olun ya, bir şey yapın ya. Yani şu kanalda en azından para kazanacak duruma gelelim. Çok değil de şöyle bir lira kazansam şey yapacağım böyle kendimi hani motive olacak ya. Bir T L gelse motive olacak. Neyse kaplumbağanın içinden de bu kadar. Dışarıda bakarım da bir ilginç bir yer görürsem orada çekerim. Evet, ilginç bir şey görürsem çekerim demiştim.
อันนี้พระอะไรอ่ะ
Gördüm abi yani. <laughs> Şu bakarsınız. <laughs> Abi çok iyi ya. Ve burada da bir kaplan üzerine oturmuş bir Buda var. Şöyle bak. Bir güzel gözüküyor ya.
เข้ามาอีกเหรอ
İşte fotoğraflardaki gibi şimdi duruyor. Şu yol da çok tatlı. Tam bir Japon yolu. Şu tapınağı şöyle ya şöyle son kez çekiyorum. Çekebildiğim kadar çekeyim. Bir daha bulamayacağız ya. Bir daha nerede bulacağım abi ben bunu? Şu görüntüye bakar mısınız ya? Çok güzel ya. Of. Ee, sanırım tapınak artık bitti. Çünkü her yerini gezdik. Ee, ben şu anda Bangkok'a dönüyorum. Otele gideceğim, biraz dinleneceğim. Yarın görüşürüz. Videoları editlerken bu bir yarın mı olur? Hani bir sonraki videoda mı denk gelir veya şeyde mi gelir bilmiyorum. Valla şu an çekiyorum. Daha sonra edit yapacağım. Editte kurtarabildiğim kadar kurtaracağım inşallah. Güzel şeyler çıkartırım sizin için. Yani bu Bangkok'a gelmek isteyenler inşallah güzel şeyler görür burada. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.